Allah'ım gök delindi. Tapınakçıları, şövalyeleri, bir şeyleri bir bulayım. Ben böyle giriş olan yerlerden şuraya gitmek istiyorum. Yeter. Nerede buranın girişi? Maka mı bu? Villager. Git ne yapıyorsun? Ma ne yapıyorsun lan? Şşş, yağmur yağma artık. Yağma. Allah'ım Trabzon. Trabzon'a mı denk geldim? Ne yaptım oyunda? İçeri alın beni ya.
Urfa'ya gidin, herhangi bir kapıyı çalın, şifre şu. Diyeceksiniz ki Ezber Çime.
Ya üşüyor karakter. Oh. Hay neymiş bunlar ya? İlk defa gördüm. on biri on birim biyom. Heh, şununla ekmek neyin yapar? Şundan da lazım. Burada niye sisleniyor? Ha, yatılıyor mu? Geceden de çok bir fark yok benden. Requirements'a bak ya. Bu tamam. Şunları hemen giy üstüne. iki gram bile olsa. Selamünaleyküm. Fall resistance falan düşüyor. Pixen falan bana bir sürü bir şey geliyor ya. Rusted Aegis. Ne yapıyormuş Rusted? Yemiyor. Baktım ben. Hığlama bak. Jump boost verdi bir şey ya. Ne yapacağız? Daha yukarıya falan çıkış yok mu abicim? Vallahi sizin burada pis pis bir şey var. Ne oldu lan? İnan siz de var ya, tövbe estağfurullah. Kötü kötü yerde yaşıyorsunuz şimdi. Bir gün de olsaydı da anlasaydım. Ne bu ya? Kesin sizden değil. <gasps> Bilmediğim şeylere bakış açım bundan sonra böyle. Çık çık kaç. Kaç, takip ediyor beni. Sen iyi bir şey misin? Vallahi best cherry nerede? Sen iyi bir şeysin hocam. Ben anladım. Sen benim ardımdan ayrı güzel yapamam. Çabuk falan bir şey yok. Speed ne istiyorsun sen benden? Sana yardım edebilirim. Tamam hocam şimdi. Her ne kadar lazım olacağını bilsem de yetirelim. Ne yağmurmuş arkadaş. Gel lan benimle. Heh. Sen benimle. Ya bir yağmur bir git ya. Gel. Gel içeri, gel içeri. İçeri gel içeri. Heh. Sen, sen, seni ben salmayacağım, anlaşıldı. Üstlerde ne var acaba? Gece olsa uyusam uyansam da. Oy. Bir sana çirkin bir ses, senin bir çirkin bir sesin var ya.
Ne zaferinden bahsediyorsun?
Hah ya. Oyunu bir göreyim ya. Neredeyim, ne yapıyorum? Buradayım. Gel şimdi Pixel. Gel. Tam burada Nymph de varmış, tamam. Tamam. O zaman burası da iyi bir yer. Var mı? Nunchaku munchaku var. Suspicious var. Onun arasına bakmayayım şimdi, ondan önce daha. Akşam oluyor. Koy yatağa yat. Yat. Aman Pixen kar. Benim de bir yuvam var. Burası mı olsa? Şunların arasına bir bakalım. Burası diğerinden daha şey gibi. Hakikaten öyleymiş ha. Tamam. Burayıymış.
Biz buraya çökmedik mi? Ha? Bana bir gravel bulalım hadi. Hadi bir gravel bulalım. Yak yak demek. Bu bir şeyin iskeletimsisi mi? Neyimsi? Maka aslan parçası ne yapayım? Allah'ım şimdi su bulamıyoruz kendimize, iyi mi? E bu da mı? Aa, bu da mı ileriden? Vallahi öyle bir şeyse şu araya kurarım kendimi. Çok güzel, çok tatlı bir şeye benziyorsun. Ciddi diyorum. Gene de Allah korusun. Aygı sesi duyayım buradan da ya. Duydum. Aynı yere mi geldi? Anlarız şimdi. Yok, aynı yer değil. Niye aynı şekildesiniz? Yok mu sizin bir farklı versiyonunuz? Ne bu? Aynı şekilde yapmışlar. Buralarda ha. Ver şunlar ilk yardım. Neyin suyu da bir ya? Giyemiyoruz gibi adam. Buna baktık. Yok mu başka? İşte bücür. Kaybolma. Ne yaptık? Yemedik mi buralarda? Ona baktık zaten. Sizin hiçbir şeyiniz yokmuş ya. Senin iyi bir şey olduğuna o kadar inancım var ki. Adın neymiş senin? Bobeko. Unutmayacağım seni. Suyun olduğu yerde çakıl da olur mu? Oyun dedi ki ne? Ben döndüm dolaştım buraya mı geldim gene? Çakıl mı? Çakıl vallahi. Sizin belediye hep kaçırmış kumdan. Hep farklı farklı kullanmış bak. Sonra şekilli şukulu yapacağım diye demiştir. Allah bilir size de vallahi benden demez. Ben niye gravel alamıyorum? Ben bu boş bulduğum yerleri aç şey yapıyorum ki. Düşmek de ayrı zor efendim. on beş yetli gibi. Kaybettik çocuğu. Sıkıntı yok. Evine döndü zaten. Gönlü hoş olsun. Hayır. Aklıma gelmişken sonra kıracak yerim olmaz falan. Ben bunu biliyorum. Düşmüş çocuk. Allah kurtarsın. Ben evime gidiyorum, yeter işte. Tam bir cozy place. Tam böyle. Olur abicim içeriye. Koyulan her şeyi koy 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 koy. Yok dedi oyun. Bu kadar yer yok dedi. Tamam dedik. Koy, başka ne var? Ivır zıvır. Ha şöyle bile yaparım. Al bunları. Düz. Bakayım. Bu, bu. Yok yok. Aç aç. <clears throat> Oldu. Bugün şartlarımda mı koydum hemen? Organize. Hop. Git fiber topla. Hazırda güneş varken. İşimize yarar. otuz üç olmuş. Tüh, tamam. Şimdi eve döndük. Akşam olduysa bir uyutuyor mu oyun? Yok. Hayır dedi. Hop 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 hop. Hop. dokuz. Al şundan grev uyutuyor mu? Koş. Taş topla. iki beş altı. Hızlı koşmayı mı buldum ben? Hızlı koşmayı buldum az önce oyunda. Çok güzel. Geç olsun ki bana bir iki daha taş bulursam ben bu işi... Aha. Günaydın. Buraya geçtim. Bir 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 eve doğru yoldayım. Yolda olsun artık bir tane de ya. Şu taraflarına bakmadım.
Şimdi oyunun en bildiğim yeri. Hop hop hop. Hırtik lazım. Şimdi onu halletmeye gidiyorum. Aksma keşke. Tamam. Böyle düşüyor. Ba, stick yok muydu ya? Bana gene taş gerekiyor aks için. Ah. Akılsız kafa işte. Aslında bu kadar yeter. Evde bir tane var. Tamam. Hadi yetsin hadi. Hadi hadi yetsin hadi. Hadi hadi yetsin hadi. Hı hı. Ne diyorum art. Hı hı. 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 Nasıl yapılıyor ya böyle? Tamam hocam şimdi ver bunu şunlarla. Hayır hayır ver onu. Şunu kadarıyla al. Ne gerekiyor bana? Can't punch that. Tamam onu da biliyorum. Hadi onu yap. Burada mıydı? Yok. Burada mı? Abicim şöyle yere iki üç tane. Ne yapmam? Flint hatchet yapmamı istiyorum. Oy. Nerede? Can't punch that. Şimdi yaptım. Bunu da mı istiyor illa? Şuradan diğerini alayım. Bunu kullanırım. Aa, sanki çok gerekiyormuş gibi bir tane daha oldu. Bak görüyorsun. Tamam bu da tamam. Heh, şimdi bu nasılmış? Ha, buradan devamını bilmiyoruz. Cobblestone da orayı bir halledeyim ben. Şimdi. Nasıl ya? Hani kırıyor işte, yalan. Bu mu? Hayda. Demir kazamıyorum. Sonra kullanılır. Şurada ne varmış? Heh. İyi, iron'dan ya demirden yana sıkıntı çekmeyeceğiz gibi bir tık be. Ha işte buradaymış ya. Kır bakayım şunları. Lazımlık bunlar hep ya. Kömür bulduğumuz iyi oldu. altmış dörde tamamlayayım da çıkayım hadi. Şurayı da açayım şöyle birbirleriyle bağ. Geçtik sen tamam. Hop hop. Tam da vakti, tam da zamanında vallahi. Ha. Bir tane de ağaç keseyim. Günümüzü öyle kapatalım. Allah'ım sana sataşmıyorlar zaten çocuk. Burayı bir kaplamam lazım aslında benim ya. Hatta şöyle yapsam şimdi yavaştan yerini yapalım çünkü. Cobblestone. Cobblestone log hop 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 hop. Campfire'ımız da nerede olsun ya? Şöyle evin dışında olsun. Kenarda dursun şu. Tamam. Neler? Tabi bunu istiyor. Campfire spirit içinde ingot lazım. Geç onu. Hop hop. Bounty Wealth geç. Matchbox geç. Aç paper cut. Ne yapacağım ki ben bunu yapıp? Şunu istiyorum ama. Hmm, mantıklı. Hop hop. Onu da şöyle. Git buraya. Yaptık. Charcoal grill. Hmm, ne kadar güzel açıklama. İyi bak onu yap. Charcoal alıyoruz. Ondan sonra aa, ne kadar güzel yeri var. Ben buradan oraya bir yaptık. Tam bu iş oldu. Bu kadar mıydı? Wood picking. Hadi yapayım. Ne yapınca bitecek. Hop hop. Bunu da tamamladık. Böyle böyle açalım. Ne? White wool. How to? Nasıl? Wool. Bak bakayım. Stringlerden yanıyoruz. Sıcak. on bir string varmış. Yetmez. Şu şeyden yapacağım şimdi evden. Su yok mu şurada? Serinle ya.
Neymişti şimdi görev? Çık. Ha tamam. Bundan bolca gerekiyor. Tamam. Hı hı. Şöyle de böyle de. Plant fiber'lar. Ha, basıya kadar yaptım. Al, önce string hatta ooo de bed yap diyor. Hop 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 hop. Easy hop. Çiftçem hiç gerek yok. Cooking made easy. Ben demirim yok. Geç. Sneak da bu lazım ya. Sticklerle yapılıyor. iki, dört, beş stick yetiyor. En önde duruyor. Sen nesin ya? Sen nesin ya? Konuşamadım, ağzım dilim tutuldu. Dövebiliyor muyum ben seni acaba?
Öyle kalkıp yetmiş kilo adamdan da dayak yemem.
Ne geliyorsun? Burada iki gram stick arıyoruz. Yaşadığımız şeylere bak ya. İşte bu, koş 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 koş. Hop. Geldim. Lockpick yap, ver, hop hop. dört. Acaba stick yapmanın kolay bir yolu var mı? Var. Normal Minecraft'taki gibi ama gösteriyor. Saw yapalım o zaman ya. Yok mu bu daha kolay? Yok. Iron ingot. Benim skilllerimle nasıl yapın? Acilen bir kat daha basmam lazım. Aa, oyun seviyesi. Aa. Aydınlan, kömür bul, koş. Kömürler nasıl expert? Her yer çukur zaten. Elini attığın yer. Heh. Gravel da varmış gözümüzün önünde ya. Ben yapacağım bilirim sana. Bucket bulmamış mıydım ben bir yerden? Söndürmek yerine onu biz bir alalım. Lav zor bulunuyor. Aa, karanlığı var şimdi. Gelişmiş. Burada değilmiş. Onu öğrendik. Burada değil. Aa. Dust yapayım ben. Sil, tamam. Ver. Stick mi yok elim? İnanın gelip ağaç keseceğiz bir yer. Sen ne oldun ya? Büyüdün, kocaman adam mı oldun? Dark Nymph olmuşsun. Ba gidiyor. Hiç bir stick düşseydi ya. Hemen hemen. Heh, bundan iyi düşüyor. Bundan iyi düşüyor. Altı. Ha, saw yapacaktım. Yeter o zaman. Eve bak be. Koş koş. Tamam. Geldim. Iron saw yap bakayım. Bir dakika, requirement'ı var bunun. Ya of. Buraya kadar izlediyseniz çok teşekkürler. Umarım yeni bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.